Merhaba, iyi akşamlar. Selçuk Ecza günlük grafik. Ee, yani ne Selçuk Ecza'ymış, bu kadar para girdi çıktı. Hiç buraya kimse uğramadı yani. Bir, biz de bu bir Selçuk Ecza alalım demedi. Piyasadan bahsediyorum. Ee, burada alt bandı takip ediyoruz arkadaşlar. Ben, ben biraz desteği sekiz altmış altıyı çizmiştim düşerken. Ee, orada kaldı. Bir daha düzeltmedim. Sol taraftaki dibe dayanarak e, çizmiştim ama davranışsal bir bölge biliyorsunuz. Burada sekizden aşağı bir kapanış görmedik. Değil mi? En düşük şurası yedi seksen beş var. Yani düşükte çok şey, kapanış olarak sekiz de e, gün içi olarak da yedi seksen beş var. Aslında yedi altmış altıya temas etti. Say gitsin yani artık o kısmı. Dolayısıyla alt bantta burası var. Yukarıda da dokuz altmışa, orası daha önce bir destek olarak düşünmüştük. Direnç oldu daha sonradan. Tabii dokuz elli dokuz altmış kısmı var. Yukarıda orada e, o kısım. Aşağıda işte sekiz. İyi de bir kar var. Orada bir buçuk liralık. Az değil yani. bir kırk bir otuz e, bir kar var. Seyri bu. Selçuk Eczane yani bir kırılım olması için, yani burada artık yukarı doğru bir hareket var dememiz için dokuz buçukların, dokuz altmışların üstünde bir alıcı gelmesi lazım. Bir hareket görmemiz lazım. Şimdi tekrar üst bant denemesini yaptı tabii. Burada bu üst, şu gördüğünüz e, yatay alanın üstüne geldi. Bu sefer biraz daha erken döndü. dokuz kırklardan e, sattılar ama henüz akım bitmiş değil. Yani şu gördüğünüz kısımdaki akım teorik olarak devam ediyor. Tabii aşağıdan alanlar için e, daha çok buradaki yorum belki bir fikir verebilir. Burada e, tekrar sekiz seksenin altına bir fiyatlama yapılıyorsa o tedirgin eder. sekiz yetmiş sekiz seksen bandı takip edilebilir. E, veya çok tez canlıysanız hani dokuz da takip edilir. Orada davranışsal bir kısmı oluyor e, fiyatlamanın. Dolayısıyla kısa vadeciler için yani sekiz seksen civarları satılmaya başladığı zaman e, burada aşağıda sekiz var. Yani yüzde onluk bir pay var. E, bu pay da burada akla gelebilir. Hacimler boş. Yani alan satan çok fazla rağbet eden maalesef yok. Yatırımcılar e, uykuda burada gördüğüm kadarıyla. E, tabii bir önce bir hacimlenme falan bir görse yani acaba kırar mı diye, hacimsiz de kırabilir. Yani şart değil ama e, genellikle hacimli gittiği zaman daha inandırıcı olur. Önce bir, değil mi, toplanır yani. Hacim onu delalet. Birileri toplar. Fiyatın gitmesi gerekmiyor hacimle. Yatay alanda toplar. Ondan sonra bakarız hacimler artar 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 bir yerden sonra, değil mi, yukarı doğru hareket başlatabilir. Ee, öyle bir tavır şu ana kadar piyasa tarafından olmadı. Gördüğünüz gibi stabil bir halde devam ediyor. Bir miktar tabii Temmuz Ağustos'a göre hacim artışı var. O gözüne çarpan vardır. O her senette var. Yani Temmuz Ağustos ölü geçtiği için Ee, şu anda ama hani borsanın hacmine bakarsanız, BIST yüzün hacmi. Şimdi bu da BIST yüz kağıdı. Hacmine bakarsanız pek nasiplenmediğini görürsünüz Selçuk Ecza'nın. Az senet var BIST yüzde, onu söyleyeyim. Ee, böyle kalan. Selçuk Ecza var. Kervan Gıda var. İşte ondan sonra Ülker pek. Yani o, o bile gerçi biraz hareket etti yani. Bir yirmi altmışları yetmişleri mi okuduk orada? Öyle bir şey oldu. En azından biraz bir hareket etti. Ee, işte çok gidip düşenler vardı. Birkaç tane. Onlar hariç. Çok az senet e, pek payını alamadı yani bu akımdan. Genel görünüm bu. Yani dokuz altmışın üstüne bakın bir hareket de on kırka kadar bir ihtimal. R S I altmış bir yani görece güçlü bir alandır. altmış bir R S I. E, orada bir alıcılar kuvvetlidir. Zaten şu kısa akımı gösteriyor. Yani biraz önce gösterdiğim kısa akıma baktığınız zaman fena bir R S I seviyesi değil. M A C D al kesmiş, nerede kesmiş? Yani güzel bir yerde kesmiş. on iki Ekim, on iki on üç Ekim'de şurada sekiz civarlarında al kesmiş. Onun da biraz boynunu büktüğünü şöyle görebilirsiniz. Hani henüz bir sat kesişimi yok ama muhtemelen destek kırılırsa burada da yavaş yavaş sat konumuna geçebilir. Teknik görünümü bu Selçuk Ecza'nın. Yani bir e, ikili dip e, efendim tepe o akıllara gelebilir. E, onu söyleyeyim. Yani şeyden çıkarmak pek mümkün değil. Şöyle bir onun için hacmine bakacaksınız onu doğrulamak için. Hacimden öyle bir şey çıkarmak henüz e, pek mümkün değil. Onu da söyleyeyim. Ha, bu banttan kurtulursa bir ihtimal şey olabilir tabii. Bandı da katlayabilir. Yani yatay alanı yukarı doğru ikiye katlama gibi bir hikaye oluşturursa e, dokuz buçuk on bir. on bire doğru bir hareket arkasından tabii e, o da ihtimal olabilir. Yani ama bir kırıldığını görelim. Önce bir momentumu görelim. Herkese iyi akşamlar.